Yolu görüyor şimdi bu.
He.
Şimdi bu komşu da burada. Ne zaman gelecek? İşte yarın gelecek.
<laughs>
Falanca gün gelecek. Dedim bak telefondan söyle. Bu komşu da bu yanımda. Dedim telefondan söyle. Gelirken dedim
Anlattıydım ben sana.
fırından dedim sıcak ekmek alsın gelsin 3 tane dedim.
<laughs> Şaka yapıyor biliyor musun?
He, 3 tane sıcak ekmek alsın gelsin.
Halbuki ekmeğimiz var.
2 biz, 2 de siz 4, bir de bu 5. 3 tane yeter dedim. Sen de dedim bir her zaman böyle topayla tereyağı veriyor.
<laughs>
Bu dernekleri burada derneğe durmadan tereyağı geliyor. Bunun ablasının mandırası var.
Hı, acaba kaçtan veriyor tereyağını?
Ya ve satmıyor. Sadece buraya şey geliyor.
Satmıyor, satmıyor. Bunlara kendilerine yemek için geliyor. Satmıyorlar.
Buraya getiriyorlar.
O gelmişse komşu payı veriyor yani.
Komşu payı düşüyor.
Evet.
Dedim bir tabakta sen getirirsin dedim. Hep burada kahvaltı yaparız. Kadın gülmekten yerlere sergili. Güle güle baylı. Zarif amca hele nasıl dedi. Nasıl? Dün de geldi, dün de geldi. Gelecekler mi Zarif amca dedim ki herhalde yarın gelecekler bugünden için. Kızım da getirmiş, bu kızım da duysun hele anlat diyor falan. Kızım da var. Ya benim esprilerime bayılıyor böyle, bayılıyor.
Nazlı gerçekten beğendin mi dondurmalı şeyi?
Yok güzel, Gerçekten güzel.
Güzel değil mi? He.
Ya bir tane
İyi.
Eline sağlık.
daha doldur ya.
Ya doldurayım dedim.
Yok yeter. Yok.
Bir de ağır gelir uyutmaz şey. He.
Tabii yok yok yok.
Şimdi alışkın değil ya Alman kahvesine. Tabii.
Armutlardan da getir yesinler.
Dondurmalı gerçekten güzel oluyor. Ben Ali'nin oraya gittiğim zaman kocaman böyle bardağa koyup getiriyor.
Meyve getir yesinler.
Ali kim?
Damadım.
He, he.
Ama çok iyiler.
Allah
Vallahi o kadar iyi.
Damat,
Damatlarım çok iyi, çok. Allah'ıma çok şükür olsun.
İyi, Allah
Vallahi çok. Allah bozmasın.
Bu işe bakıyorlar.
Çok da güzel geçinirler kızlarımla.
İyi güzel o güzel işte.
Hı.
Onlar huzursuz olsa sen de huzursuz olursun.
Vallahi annedir, anne de demez. Annem. O kadar beni mutlu ediyor ki.
Yani
Yemin ederim o kadar annem demese beni o kadar mutlu ediyor ki.
ne güzel işte.
Ben böyle sevgisiz büyüdüm.
Evet.
Ne bileyim çok ezildim yani.
Aynen. Aynen.
Tatlı sözlere benim hep ihtiyacım var.
Evet.
Annem demesi beni çok mutlu ediyor.
Peki sevgilinden sevgi görmedin mi?
Yok.
Görmez tabii.
Görmedim.
Nerede gördü?
Görmedim.
Doğru
Benim ona sevgim oldu ama onun bana
Doğru söylüyor. Çünkü ailesine rahat vermedik ya.
Yok. Vermedi. Ama o bunun haklı yerleri de vardı.
Evet eniştemin haklı yerleri var, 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 var.
Şimdi yani Doğruyu konuşayım.
Öldür hakkını yeme.
Ya Ben sana bir dost doğru konuşuyorum.
Aynen. Aynen. Evet.
Bu hep onlar için çırpındı Almanya'da.
Çok çırpındım ben.
Bak, Bak.
Yazık günah ya.
Ben çok çırpındım.
Ama kıymete geçmedi işte.
Yok.
Yok, bak şimdi.
O zor.
Çırpınması ne? Gece yarı suyu ben
İnsan değil.
Hangisi?
Abla diyeyim senin teyzen o.
He teyzesinin oğlu. İşe yaramayan orada kalsın. Enişte velhasılı bizim insanlarımız nankör. Niye yapıyorsun?
Neyi anlattın?
Açık mı Sebahat abla?
Ne? Şimdi şey yaptım.
Ne yaptık?
Bir şu dondurmayı bir güzel yiyeyim, adam bana almış. Dondurma sevdiğimi biliyor ya. Dankeschön.
Afiyet olsun.
Bir de ne yaptım biliyor musun? Dün elbiseyi değişmeye gittim ya. Şimdi pamuk şekerleri var ya. Hani hep böyle çocukluğumda kaldı ya o hayaller. Oradan geçerken dedim ki buna, pamuk şekeri dedim şuradan al dedim, yiyeyim dedim.
Ya ben anlamıyorum ya, anlamıyorum.
Bu da bu her zaman anlatıyorum, evde de söylüyorum pamuk şekeri.
Ya vallahi ben anlamıyorum ya.
Dinle, sus, anlamıyorum demek az.
Vallahi
Ya demek ki kulak asmıyorsun, kulak.
ya ha 5 lira şey kulak asın.
Dinle dinle, sinirlenme sinirlenme, dur. Oradan dur.
Bayağı şey bana bir küstü bir kaçı yapma.
Dinle dinle Songül. Sana da anlattım değil mi pamuk şekeri?
Evet anlat.
Bak gördün mü? Bir tane şuradan pamuk şeker al dedim.
Anlat.
Bu gitmiş şöyle.
Bak bir dakika oraya nokta koy.
Dur bir ya, bir dakika.
Nokta.
Heh.
Çormun de, Çormun alsaydın ver parasını ben tamam.
Dinle. Şöyle yuvarlak bir de şekerler var. Saplı böyle yuvarlak.
Vallahi ben onu anladım.
Aha.
O zannetmiş ki şeker istiyorum ben.
Vallahi ben onu anladım ya.
Manyak. Her zaman anlatıyorum çocukluğumu. Pamuk şeker, pamuk şeker. O pamuk şeker mi?
Çormun oradan alsaydın parasını ver dedim.
Sen de kulakların pasını gitti doktora sildir, açtır, beni de dinle.
Be. Ya bana
Demek ki kıçın dinliyor beni.
elinde fazla bir şey yoktu. Niye almadın?
Hadi be sus. Daha sus, konuşma.
Yani ben yani onu sana yani almadım yani.
Sebahat abla video açık.
Hayır. Orada kızdı bir
Kazağın da pek güzelmiş.
<laughs> Öbürlerini yıkadım.
bunu mu? Bu değil, bu değil.
Bu değil canım da bu da güzelmiş.
Ha, bu da güzel.
Petrol yeşili.
Beğenip de giymiyor.
He.
Markalı bir de.
He. Gittim.
Güzele ne yakışmaz.
Adam bakıyor, bakıyor. Buraya gelen koca koca şöyle bakıyor, bakıyor.
He. <laughs>
Hep bu bana bakıyorlar şeyde. Camide olsun, o caminin ocağında olsun.
Of. Baya yani arabayla gittik geldik ama bayağı da yani böyle yoruldum.
Adam acaba
Kaç gündür bir de ayağım devamlı, bir haftadır
İyi gezmiş ol.
benzin parası verseydim alırdılar hemen.
gezdim. Nasıl?
Benzin parası.
Ya ben yazacağım ona. Yine de altta kalmayacağım ben. Gerçekten.
Bir şey olmaz.
Ne kadar almasa da ben o yol olsun yine de ya veririm ben öyle.
O kadar varlığıyla benzin parasına mı kaldı?
Ya benim sadece yemek param var.
Ben beleşi sevmiyorum. Aç kalsam bir dilim ekmeğim olmasa yine de beleşi sevmem Songül.
Aynen.
Şimdi benim bir tane maaşım var şeyde almadım.
Gerçekten. Kimsenin hakkını yemem.
Almadım, bu ikinci maaşım da var.
Hı.
Aşağı yukarı onu şey olarak şey yatıracağım, vadeli yatıracağım. Çünkü niye? Buraya geldim miydi bana para lazım oluyor. Buraya geldim bana para lazım oluyor. Burada benim aşağı yukarı 2000, 3000'e yakın şeyim var. Yemek param var. 3000'e yakın. O da bize gidene kadar yetmezse alırım.
Hı.
Var param Allah'a şükür. Otobüse bindi miydi?
De haberle 10'da, 10'da, 9.30, 10'da oradasın. E buraya gelene kadar saat 1 oluyor.
Aynen.
O zaman ora buradan da yakın.
He.
Tabii tabii.
Burada orası çok yakın.
İnşallah denk gelir bir yer Sebahat abla.
Otobüs.
Hı, İnşallah.
<laughs> Otobüs orada geliyor.
Yer yani ne kadar iyi olsa size uymamış Sebahat
Yani, Bunun dediği yerlere gidene kadar bakacağım. Daha da olmazsa yılbaşından sonra gideceğim. Vallahi.
Nereye gidin yılbaşında?
Almanya.
Ha.
İyice bakacağım. Her tarafı idik didik edeceğim.
Sebahat abla koygun kapıya ya. Hadi hayırlısı.
Ya şimdi
Ama sizin köylü çoksa
çok Bu ABS'lerde ne kadar varsa
Var, var. Direkt hocamın dediğini tutayım yani. Gönüller hoş olsun.
Bak bir şey diyeyim Sebahat abla?
Değil mi? Gönüller hoş olsun. He.
İkiniz birbirinizle uydunuz mu olur bu iş.
Tabii tabii. Ben ona pek kırmak istemiyorum.
Bak Zarif amca, Zarif amca çok bilinçli biri.
Gerçekten. Evet evet biliyorum.
Bak gerçekten çok bilinçli biri.
Bu dedi ki zaten oraya biz gidiyoruz dedi. Boşuna gidiyoruz dedi.
Hep dediği çıkıyor.
He dediği de çıkıyor yani.
Ama şimdi Ne diyor? Sultan Çiftliği diyor.
Ha bu hep öyle söylüyor.
Ciddi misin Zarif amca?
Belki de bunun Allah Allah konuşturuyor bunu.
İşi rast gelecek.
Bunu Allah konuşturuyor.
Oğlan işe yanaşırsa ciddi. Yoksa benim gücüm yetmez.
Ya, Yok yok yanaşıyor yanaşıyor. Anne dedi.
Sebahat ablaya söz vermiş.
Dedi 20-30 bin dedi şey yaparım dedi.
He.
Euro.
Veririm.
He gerisinde hanca gerisinde ben emekli şeyimle böyle şey yapacağım.
Zaten oralar anca olur. Oralar uygun. Ora uygun Sebahat abla.
He.
Sen gene de eğer Sultan Çiftliği'ne bakarsan düzeni kurulmuş yerlere bakmaya bakacaksın.
<coughs> Molla'nın o Ahmet'in
Senin dediğin yerlere de ben gideceğim.
Sen dediğini tut.
İçinden geleni yani. Hı hı.
Bir de mesela düzeni kurulmuş yere bakacaksın.
Gerçekten çok uzak. Onlar alışmışlar gençler biz yani ben çocuklarım için çabalıyorum.
Onların arabası var, köylüleri var orada, tanıdıkları var orada.
Biz zaten yaşadığımız kadar daha yaşamayacağız herhalde.
Orada Köylülerini çekmiş oraya.
Evet.
Ya.
Eleskerler.
Evet evet onlar köylüleri orada çok.
Köylülerini çekmişler oraya.
Hep villaları var.
Şimdi bu emlakçı ya.
Annemin köyünden, hep annemin köyünden.
Şimdi
Tanışmak isterdim yani onlardan tanışmak isterdim.
Tarık amca Ne demek istediğini de anlıyorum.
Bu emlakçı ya, bu emlakçı ya.
Ha sana buldum gel getirmiş aldırmış.
He. Ona buldum gel.
Ona buldum gel anlıyorum
Ha, ha,
Böyle.
Zarif amca.
Önüne geleni çekmiş oraya.
Ha, anladım.
Şimdi bu Nazlı ha bu bizim köylü, ha bu şey
Sizi de çekmek istiyor.
Ya bayağı var yani, bayağı.
Ha bu bizim köylü, ha bu bilmem nereli, ha bu bilmem nereli.
Sen gene Sebahat abla.
Hı.